Bunlar da dönmek üzere. Yok yok, yavaş yavaş dönelim. Aynı öyle konuştuğumuz gibi. Dön dön. Vallahi helal olsun ya. Ne kadar duyarlı insanlar var.
Ardeşen Kent Konseyi Derneği Başkanı Sevilay Yanılmaz. Rize ili Ardeşen ilçesinde kayıtlı tüzel kişiliğe sahip sivil toplum ve meslek örgütleri muhtarlıklar olarak ilçemiz Işıklı Mahallesi Taşbaşı mevkiinde yapımı düşünülen denizde ağ kafeslerde ÇED bilgilendirme toplantısından önce Ardeşen'de kıyı balıkçılığı yüzülebilir alanımızın ve gelişmekte olan su sporlarının, su turizm faaliyetlerinin yapılabileceği tek alanımızın olması, alternatif başka alanlarımızın olmaması, şirketin ise Ardeşen dışında denizde ağ, kafeslerde su ürünleri yetiştiriciliği projesi için birçok alternatif alanı olduğundan dolayı ve Ardeşen'in 10 yıllık kalkınma planında bölgenin turizm faaliyetlerinin desteklenmesinden söz edildiği bölgede ikamet eden insanların görüntü kirliliğinden şikayetçi olması nedeniyle anılan projenin bu yerde yapılmasını istemiyoruz.
Ben bugün ikinci sınıfım. Ardeşen Işıklı'da biz kafes balıkçılığı yapmak istemiyoruz. Yüzmek istiyoruz, yaşamak istiyoruz.
Denizimize dokunmayın.